İslam alemi Recep ayının yirmi yedinci gecesini Miraç Kandili kabul etmektedir. Miraç, Peygamberimizin en büyük mucizelerinden biridir. Peygamberimiz bir gece Mescid-i Haram'dan alınarak Mescid-i Aksa'ya kadar götürülüp oradan göklere çıkarılmış, ilahi ayetler kendisine gösterildikten sonra alındığı yere yatağının sıcaklığı soğumadan tekrar geri getirilmiştir. Resulullah'ın Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya olan yolculuğu İsra, oradan semaya huruç edişine Miraç adı verilir. Kur'an-ı Kerim'de bu mucize şöyle anlatılır. Mümtaz kullarını, ayetlerimizden bazısını kendisine gösterelim diye bir gece Mescid-i Haram'dan alıp çevresini bereketlendirdiğimiz Mescid-i Aksa'ya kadar götüren Allah her türlü noksanlıktan münezzehtir. Eksikliklerden uzaktır. Her şeyi işiten ve gören O'dur. Miraca yükselmeden önce Hazreti Cebrail gelerek Resulullah'ın kalbini zemzemle yıkamış, içini hikmet ve iman nuruyla doldurmuştur. İnşirahı sadr olarak bilinen bu mucize bir seferde çocukluk yıllarında uygulanmıştı. Cebrail, Burak'ı hazır bulundurmaktadır. Burak, Allah elçisini görünce şaha kalkar. Hazreti Cebrail, "Kendine gel ey Burak. Yemin olsun ki haşır sabahına kadar Muhammed Mustafa kadar şerefli bir insan senin sırtına ne binmiştir ne de binecektir" der. Yıldırımdan hızlı bir yürüyüşle Allah Resulü müminlerin ilk kıblegahı olan Mescid-i Aksa'ya misafir edilir. Fahri kainatı bu mekanda Allah'ın Halili Hazreti İbrahim, İsa Ruhullah, Musa Kelimullah ve insanlığın atası Adem Safiyullah Efendimiz gibi pek çok peygamber karşılar. Kutlu elçi burada peygamberlere ve meleklere iki rekat namaz kıldırır. Mescid-i Aksa'da Burak'ın görevi bitmiştir. Bundan sonraki yürüyüş manevi bir vasıtayla olmuştur. Peygamberimiz Cebrail'e yedi kat göğü geçmiş, bu seyir esnasında birinci kat semada Hazreti Adem, ikinci kat semada Hazreti İsa ve Hazreti Yahya, üçüncü kat semada Hazreti İdris, beşinci kat semada Hazreti Harun, altıncı kat semada Hazreti Musa ve yedinci kat semada Hazreti İbrahim'le selamlaşmıştır. Allah elçisi öyle bir fezaya çıkarıldı ki kaderleri yazan kalemlerin cızırtısı duyulmaktaydı. Ve nihayet Allah Resulü'nün önünde Sitre-i Münteha sahası açıldı. Allah'tan başkasının bilmediği makamlar gösterildi. Bu son noktadır. Belki de bu saha Hazreti Muhammed için halk edilmiş, sadece Peygamberimiz için bir defaya mahsus olarak kullanılmıştır. Bundan öteye Hazreti Cebrail dahi geçemez. Sidretül Münteha'dan öteye yolculuk refrefle yani muhabbetullah'la gerçekleşmiştir. O bu seyirdeki vasıtaların züppesidir.
Dost dostuna vasıl olurken artık yalnızdır. Zat, sıfat ve esma tecellilerine muhataptır. Hazreti Peygamber Miraç mucizesinin öncesinde tahammülü imkansız çilelere maruz kalmıştı. İslam davasında yanındaki iki direği, Hazreti Hatice'yi ve amcası Ebu Talib'i kaybetti. Taif'te taşlandı. Boykot, açlık sınırları zorluyordu. Hazreti Peygamber Allah'ın rızası uğruna bu çilelerin hiçbirinden yılmadı. Tıpkı Miraç esnasında cennet ve cehennemi gördüğü halde onlara takılmadığı gibi. Onun bu halini Cenab-ı Hak şöyle övmüştür. Gözü ne şaştı ne de haddi aştı. And olsun ki Rabbinin ayetlerinin en büyüklerinden olanlarını gördü. Necm on yedi on sekiz. Bakara suresinin son ayetleri, beş vakit namaz, Muhammed ümmetinden Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayanların bağışlanacağı müjdeleriyle döndü dost meclisinden. Profesör Doktor Haydar Baş, rahmeten lil alemin. Akıllara durgunluk veren ruh ve beden bütünlüğü içinde gerçekleşen Miraç mucizesinde iki yay kadar yahut daha yakın oldu şeklinde anlatılan aşıkın maşukuyla buluşmasından sonra Hazreti Peygamberimize cennet ve cehennem gösterilmiştir. Hazreti Cebrail ile birlikte cennetin kapısına varan Allah Resulü gümüşten, inciden, yakuttan ve zümrütten olan cennet duvarlarını gördü. Burada Resulullah Allah'ın kendisi için yarattığı Kevser havuzunu gördü. Kevser sütten beyaz, baldan tatlı, kardan soğuk, miskten güzel kokuludur. Cehennem de gösterildi Allah'ın sevgilisine. Orada azap çeşitleri gösterildi kendisine. İlk olarak karnı akrep ve yılanlarla dolu insanlar gördü. Bunlar zekat vermeyenlerdi. Başka bir kavmi etleri dökülmüş, kemikleri görünür bir halde buldu. Elleri, ayakları ve dilleri kesilmiş bir haldeydiler. Cebrail, bunlar dünyada iken dilleriyle Müslümanlara eziyet ediyorlardı dedi. Bazı insanları kulaklarına eritilmiş kurşun dökülürken gördü. Bunun etkisiyle beyinleri pişiyordu. Bunlar çalgı dinlemeyi adet edinmiş kimselerdi. Başka bir grup çok pis kokuyordu. Yüzleri simsiyahtı. Üzerlerinde ateşten elbiseleri vardı. Cebrail, bunlar içki içenlerdi buyurdu. Bir grubun etleri ateşten bıçaklarla kesiliyor, parçalanıyor, sonra yeniden diriltiliyor ve tekrar kesiliyordu. Bunlar haksız yere Müslümanları öldürenlerdir buyurdu Hazreti Cebrail. Bu şekilde cehennemin azaplarını seyreden Resulullah dönüş yolculuğuna başladı. Müminlere en büyük hediye olan namaz ile. Hazreti Peygamber Hazreti Cebrail'e ya kavmim beni tasdik etmezse diyordu. Endişesinde haklı çıktı. Abdülmuttalip oğulları İsra ve Miraç gecesinde Hazreti Peygamber'i yatağında bulamayınca aramaya kalktılar. Allah Resulü Ümmü Hani'nin evine dönünce başından geçenleri anlattı.
Ümmü Hani bunu halka açma, onlar seni yalanlarlar ve üzerler dedi. O da Allah'a yemin olsun ki bunu onlara anlatacağım diyerek kararlılığını göstermiştir. Allah Resulü Kabe'nin Hatim denilen yerine giderek müşriklere başından geçenleri anlattı. Deve ile en az iki ay süren bu yolculuğun yatağının sıcaklığı geçmeden gerçekleştiğine kimse inanmadı. Allah Resulüne o anda Hazreti Ebubekir inandı ve Sıddık unvanını aldı. Etrafına toplananlar Beytül Makdis'le ilgili sorular sordular ve Hazreti Peygamber hepsini doğru bir şekilde cevapladı. Yolda rastladığı bir kervandan su içmesini anlatması dahi müşrik mantığını ikna edemedi. Miraç mucizesi rüyada gerçekleşmiş olsaydı ne bu kadar itiraz alır ne de kimsenin dikkatini çekerdi. Bu öyle büyük bir mucizedir ki Allah Resulü göğe ruh ve beden olarak yükseltilmiştir. Miraç hadisesinin anlatıldığı İsra suresi müşriklere karşı son ihtar hükmündedir. Ve onlar ki ahirete inanmazlar, onlara elim bir azap hazırladık. İsra suresinde beyan edilen ve insanın kurtuluş ve huzur için bahsi geçen rahmani hükümler şöyleydi. Allah'a hiçbir şekilde şirk koşmayın. Akraba, yoksul ve yolda kalmışa yardım edin. Fakirlik korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin. Fuhuş ve zinaya yaklaşmayın. Haksız yere kimseyi öldürmeyin. Yetimlerin malına yaklaşmayın. Ahdinize sadık kalın. Ölçü ve tartıda doğruluğa dikkat edin. Bilmediğiniz şeyin ardına düşmeyin. Yeryüzünde kibir ve gururla yürümeyin. İsraftan ve cimrilikten sakının. Miraç, Allah'ın peygamberine ayetlerini gösterdi, alemlere de benim Muhammed gibi bir kulum var diyerek onu takdim ettiği olağanüstü bir haldir. Allah Muhammed ile övünmektedir. Ne mutlu biz Müslümanlara, Hazreti Muhammed Efendimiz gibi bir peygamberin ümmetiyiz. Allah şefaatine nail eylesin. Profesör Doktor Haydar Baş.